Kapı hiç değişmedi ya.
Kapı değişti.
Değişti mi?
Böyle tabii sürgülü kapıydı.
Öyle mi?
Bu değişti. Şu tabela çok eski. Bunu boyadılar tekrardan.
Açık burası. Oo, boşaltmışlar her yeri. Yıktılar ya. Evet. Ama iyi bina duruyor yine. Bu demirler yoktu benim zamanımda.
Benim zamanında vardı.
Burası daha dardı. Bak şurada kaldırım var, görüyor musun? Şurada.
Hı.
Şuraya kadardı bizim zamanımızda.
Evet öyleydi, doğru.
Bak şey buradaydı. Andımızı burada okuyorduk.
Evet, şurada Atatürk büstü vardı.
Büst vardı. Büstü kaldırmışlar.
Müdür ağaçları mı çekiyorsunuz siz?
Ha?
Ağaçları.
Okulu, bizim okulumuz yıkacaklar ya.
Ha.
Yıkmadan bir son bir kez görelim dedik.
Ha dedim belediyeden mi geldiler diyecektim, akşamları geliyorlar içki içmez.
Ha, yok yok abi. Burada okuduk da.
Büst gitmiş tabii buradan. Büste falan zarar verdiler. Onun için kaldırdılar. Yoksa
Bu çok oldu kalkalı. Bu var ya 15 sene oldu bu büstü buradan kaldıralı.
doğrudur. Şurada andımızı okuyorduk burada.
Şu kadar yere sığıyorduk ya.
Şu çiçek ne güzelmiş. Evet, sınıflar, mınıflar, okullar vesaireler. Aa, şurada güzel bir hatıra kalmış.
Bakarız ön kapı. Arka kapı.
Şurada benim, bak bizim diktiğimiz ağaçlar şunlar olabilir. Şunlar. Ey yavrum ey. Kaç sene geçti tabii. Nereden bileceksin hangisi olduğunu da. Çam
Fidesi.
fidesi, çam fidesi. Bizim ektiklerimiz onlardı. En azından ağacı hatırlıyorum. Çamdı.
Buraya ne yapmışlar ya? Mama. Okul boşaltılmış ya resmen.
Şurada top oynuyorduk. Şu iki ağacı kale yapıyorduk. Şurada iki ağaç vardı. Hangisi bilmiyorum. Birbirine yakın iki tane ağaç vardı. Buranın eski halini hatırlıyor musun? Böyle küçük küçük pencereler vardı.
Biliyorum.
Küçük küçük camlar vardı.
Onlar var hala. Şimdi dur, sen yanlış yer hatırlıyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Hayır hayır, burası burası burası.
Burası 3E sınıfı. 83 yılında.
Şurada küçük küçük camlar vardı. Biz buradan taş atıyorduk, kırıyorduk o camları.
Ya bir tek taşlar, duvarlar aynı işte. O günden bugüne dokusu aynı kalan bir onlar var. Yoksa şu binanın üzerine 20 kat boya yapılmıştır. Şu kırmızı boyası daha yakın zaman vardı ya, yakın zaman öncesine kadar. Bak görünüyor.
Evet. Vardı evet.
O eski boyası işte bunun. Sonra bir sarı oldu değil mi? Bina.
Evet, sarı oldu.
O zaman bak orada hem sarı hem kırmızı görünüyor. Bunun bence önceki rengi sarıydı. Şurada bak görünüyor. Burası bizim 3E sınıfı. O küçük camlar benim, bunlardı benim hatırladığım camlar. Şunlar.
Bunlar da vardı. Ahşap çerçeveliydi.
Şurası demir deposuydu. Görüntü alalım. Ya buranın en değerli <laughs> şeyi ketebesi. Şu mermer var ya.
Evet.
Ama bu değil tabii. Bak bu sonraki mermer. Bundan önceki vardı. Daha eskisi olması lazım bu mermerin.
Burada hatırlıyor musun? Trompet eğitimi yapılıyordu.
Ha, buradan dışarıya malzeme taşımış olsanız bile şu ateş ne ya? Şu ben şuradan bir şey arıyorum, mantık arıyorum, bulamıyorum. Bakın buraya basarak çıkmışlar. Neresi? Ha, çekiyor musun sen? Sen çek kendi videonu. Evet.
İlk A sınıfı şurasıydı. Oraya gidiyorum şimdi. Yerler, taşlar aynı.
Şimdi arkadaşlar burası 1D'ymiş. Bu yerdeki taşlar, karalar şöyle bir aynı. Aynı. Sınıf bu. Şu tahtalar muhtemelen şu tahtalar okulun ilk açıldığı dönemden kalma çıtalar. Ah işte şöyle şu cam kenarları. Bakın bu yavrucakların, bebeklerin, görüyor musunuz? Hatırası var ya böyle şeylerin. Bunlar ne kadar tatlı şeylermiş ya. Biz o kadar mıydık?
Ondan sonra tabii sınıfların içerisinde çok eski tarihten bugünlere gelen hiçbir şey yok. Bak böyle güzel kitapçıklar var. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sınıfı, sınıf kaçıncı? Salon No 6 diyor artık, sınıfların şeyleri belli değil. Burası 1E sınıfıymış ama bakalım. Çok eskilerden kalan hiçbir şey yok arkadaşlar. Keşke olsa şöyle görüntüler falan filan da öyle mümkün değil tabii yıllar öncesinden kalan. Ne kalmıştır? İşte şunlar kalmıştır. Şu gördüğünüz tahtalar. Onun üzerine her şey, lambalar, ampuller, her şey tabii değişmiş. Camlar, çerçeveler. Hemen şöyle şeye gidelim. Bu demirler bile değişmiş yani. Benim zamanımda tabii 80'li yıllardan sonra. Yani yine de bunları hatırlayanlar vardır. Burası tuvaletlerdi. Şurası kızlar tuvaletiydi. Burası erkekler tuvaletiydi. Şöyle görüyorsunuz. Okulda acayip bir şey var yani, böyle normal toplamamışlar. Bir sürü. Şuraya bak. Öğrencilerin şeyleri bunlar. Başkanlık seçim kağıtları falan. Böyle oylama sistemiyle. Yani şu ilkokulu. Şöyle. Ufacık bir yermiş. Burası tuvaletti. Sonradan burası 80'li yıllarda zannedersem burası tuvalet ya da 90'lı yıllarda iptal edildi. Şu karşı kızlar tuvaletiydi. Şimdi burası neresi biliyor musunuz? Okulun şu kısmı. Girişi ön taraftan, çarşamba pazarı kısmından girişi. Şöyle. Evet. O eski tarihlerden anı olarak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle şu panonun mesela görüntüsü bile çok güzel bir şey. Zarar vermemişler. Keşke böyle muhafaza edip yerinden çıkartıp götürebilseler. Güzel bir çalışma var burada. Yani üst katına çıkalım.
Şöyle. Şuradan bir görüntü alayım. Alt kat burası. Hemen şöyle üst kata. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne var? Sağ tarafta bir sınıf vardı galiba burada. Ben burayı pek hatırlayamadım. Öğretmenler sınıfı falandı galiba, bilmiyorum. Ders sınıfı değil. Ne o?
İki tane kaset buldum sana.
Ha güzel, tamam. Merinos İlkokulu. Folklor.
Satılık yalnız.
Ha tamam, bakayım.
Küçük bir ücreti var.
Ben kaset arşivcisiyim aslında. Evet, kaset, video kaset arşivi yapıyorum. Benim binlerce, hatta 5000'in üzerinde kasetim var. Durum vaziyet böyle. Biz okulun yıkılmasına ramak kala, okulun yıkılmasına ramak kala ve bir kurucu olduğu için saygı duyulması gerekiyor. Bence tüm Atatürk'ün fotoğrafları toplatılabilirdi sınıfın içerisinde her yerde. Hepsi bir araya gelebilirdi. Böyle yerlere atılmış olması çok doğru bir şey değil. Bu benim görüşüm tabii. Şimdiki gençlik bunları pek bilmez. Okulun bahçesini şöyle bir göstereyim size. Hemen şöyle bir cam açalım. Üst kattan. Evet, şöyle şu karşıda bir eski bir bina vardı. Ev vardı. Orada Hademe Şükrü kalırdı. Şurada poto vardı. Şu tuvaletler sonradan yapıldı. İşte bu hastanenin olduğu yerde demir deposu vardı. Burası okulun arka bahçesi. Şöyle bir genel bir görüntü. Evet. Şimdi yine böyle <clears throat> en baştan birinci ve ikinci, üçüncü sınıfa girdik. Sınıfın hali bu. Evet arkadaşlar, şurada böyle bir öğrencilerin anahtarlarını koydukları, dolap anahtarlarını koydukları bir küçük bir kutu var, anahtar kutusu. Başka bir şey yok. Ya her sınıfa girmeyeceğim dedim ama insan edemiyor görmeden. Ben bu katta okumadım. Ya da bu katta okudum ben, bilmiyorum ki, ben üst katta okudum mu? Okudum galiba. Okumuşumdur, evet. Doğru, üst katta okuduk biz. Bunların hangisi benim sınıfımda onu bile unuttum açıkçası. Şu ortalardan bir tanesiydi ama 4F'ye gidiyordum. Nevin Tekin öğretmenim vardı benim. Öğretmenin adı. Eskiden hiçbir şey bırakmamışlar, kalmamış. İşte.
Evet arkadaşlar, durum bu. Burası da üst katın yönetim yani şeyin 80'li yıllarda müdür muavinin odası, müdürün odası karşıdaydı. Burası da onun tam karşısı oluyor. Burası da öğretmenler odasıydı. Ben hatırladım, evet, buraya öğretmenler odasıydı. Buraya böyle bir mutfak gibi bir şey yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Hemen buradan bahçeye çekeyim. Tam olarak neresi olduğunu anlarsınız. Arka taraf burası. Şöyle. Benim sınıfım.